Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir kedi sahiplendik. Yanımda Burak var.
Yine bunu...
<laughs> Arkadaşlar kedinin ismi Sigma Drift.
Hayır.
Ne?
Yine değiştireceğim ben.
Tamam, şimdilik böyle de değiştirecek Burak.
Ay.
Mama yiyor şu an. Evet, bekleyelim. Şşt, şunu nereye koydum? Heh. Bakın şimdi çok güzel oynuyor. O yüzden adını ilk başta Sigma Drift koyduk ilk başta. Şöyle bir uzun sopa var. Bakın şimdi arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve daha yavru. Bir yaşında filan. Ama dur bir dakika. Normalde hani büyük kediler otuz beş otuz dört yaşlarında gözüküyorlar ya.
Evet.
Onlar dört yaşında oluyor normalde. Kedilerin öyle bir özelliği var. Bakın tipi böyle, erkek kendisi. Umarım kaka yapmaz. Pis pis. Evet, mama yiyor. Uuu. Sigma Drift.
Bu da açıyor.
Evet. Maşallah.
Ya dikkatini dağıtacak bir şey olmasın.
Orada da çok sivri. Nereye gitti? En sevdiği yer bura arkadaşlar. Sigma Drift gel. Sigma Drift. Sigma. Burada burada orada he, su içiyorsun. Dökersin öyle suyu, tutma. Sigma Drift merhaba de. Bakın şimdi merhaba diyecek. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Ay yaş bu.
Sigma Drift. Hayır hayır hayır. Hayır, oraya gitmesin. Sakın. Oraya gitme sakın. Evet, kaygı. Sigma Drift gel buraya.
Ya ben alırım dur.
Anam, anam, anam. Benim çıkmama.
Hayır, Sigma Drift. Sigma. <laughs> En sevdiği şey kaçmak herhalde çocuğun.
Ah.
Bakın böyle kedi. Çok tatlı.
Ama erkek.
Evet. Dedim ya videonun başında.
Ne?
Erkek olduğunu.
Olsun bir daha deriz. Bak bak oralar.
Ondan korkar Burak.
Oralar.
Ana gitti. Güzelim kedi gitti.
Nereye?
Sigma Drift gel buraya. Sigma Drift yok.
Orada.
<laughs> Sigma Drift. Hadi ya biraz hareketlen. Burada burada. <laughs> Şapşik. Bakın şimdi. Şuraya da takıyor. Ne yaptığını şaşırdı. <laughs>
Hadi. Ben de sıkmayayım. Sen sıkmazsan ben de sıkmayayım.
Burada. Evet arkadaşlar.
Giyeyim.
Videomuzun birazcık birazdan kapatacağız videoyu. Allah. Haydi pisi pisi.
Oraya oraya gelsene.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar bu kedi güçlü bir kedi.
Evet.
Son kez bir şey diyeceğim. Bu kedi çok güzel bir kedi ve götürmeyi.
<laughs> Hadi görüşürüz de.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.